sel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Ay sen git başımdan. istemiyorum, Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün dağıtır gecelerim sarışını Uykularımı uyusam nasıl korkarsın Hiçbir dakikamı yaşayamazsın Aysel git başımdan Ben sana göre değilim Benim için kirletme aydınlığını Hem kötüyüm Karanlığım Biraz çirkinim Islığımı denesen hemen düşürürsün Gözlerim hızlandırır tenağlığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın. Ya korku biriktirmek yetişsin. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Ay sen git başımdan. Ben sana göre değildim. Sizliğim olsun, anlasana. Ben kötüyüm, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar boğultusu duymamışsın ki, içinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcu, dünya geniş, Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefin yolculuğun kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel git Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyor.